Adım Baha Sadık Akıner. Edebiyatla ilgileniyorum. İçel Sanat Kulübü'nün üyesi olmaktan da gurur duyuyorum. Mersin dokuzuncu C N R Kitap Fuarı'nda İçel Sanat Kulübü standındayız ve kıymetli yazar, şair dostlarımızla birlikteyiz. Ben burada bir yürek dökümü olduğuna inanıyorum. E, tüm yazar, şair dostlarımın ve bu bizim bayramımız, okur yazar buluşması. E, kitapla e, ilgili çalışmalar yapıyoruz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'na yine yeniden ulaşacak olmanın gururunu yaşıyoruz. Bu yıl yüz birinci yıl olacak. yüz birinci kere kutlayacağız. Nice yüz, yüz bir yıllara görüşmek üzere.
Merhabalar, ben Nilgün Öztürk. Ee, ilk şiir kitabım iki bin on üç yılında çıkarmıştım. Ee, yakın zamanda belki yenisini çıkarmayı düşünüyorum. Ee, Mersin Şairler ve Yazarlar Derneği İçel Sanat Kulübü üyesiyim. Ee, katkılarınızı bekliyoruz. Ee, umarım kitabımı okumanız nasip olur. Ee, bu vesileyle yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı canı gönülden tüm kalbimle kutluyorum. Nice nice Cumhuriyet Bayramlarına.
Ben Nuray Öngeç, Tarsusluyum. E, emekli İngilizce öğretmeniyim. E, uzun yıllardır şiir yazıyorum. Ve şiir kitaplarımdan ilki Aşk Olsun Aşk. E, ardından hemen Üç Perçemi diye ikinci şiir kitabım var. Ve Çiçeği Burnunda üçüncü kitabımız Mersin'in ilk yayıncılığı e, Global Ajans Yayıncılık'tan çıktı. Gördüğünüz gibi yine düşlerle, hayallerimizle, umutlarımızla ilgili bir kitap. Mavi Düşler adını taşıyor ve yayıncılığın sahibi yine Mersin'den iki değerli arkadaşımız e, Baha, tabii şair yazar Sadık Baha Akıner ve Hakan Koçman. Onların ilk kitabı. Ben de gururluyum ve onurluyum. Yolları açık olsun. Mersin bir değer kazandı, bir varlık kazandı. Hepinizi bu konuda desteğinize e, davet ediyorum efendim. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı bizim için çok önemli, çok değerli bir gün. Hepimizin kalbinde vatan ateşi yatıyor ve o gün yine birlikte hep beraber coşkuyla kutlayacağız o günü. Nice nice Cumhuriyet Bayramlarına diliyorum ve aydınlık yarınlara kucak dolusu sevgiler.
Ha. bin dokuz yüz altmış Tarsus doğumluyum. Ee, bin dokuz yüz doksan altı yılında uzun bir süreden sonra öğretmenlik hayatıma başladım. Mersin Eğitim Enstitüsü mezunuyum.
E, iki yıllık bir eğitim süresi zarfında e, oradan mezun oldum. E, ve Karaca İlyas İlköğretim Okulu'nda görevime başladım. on beş sene sınıf öğretmenliğinden sonra lisans tamamlamayla Türkçe öğretmeni olarak görevime Mersin'de devam ettim. Mimar Sinan Ortaokulu ve Çankaya Ortaokulu'nda çalışarak emekli oldum. Emekli olduktan sonra daha önce yazmış olduğum şiirlerimi derledim ve bir kitap çıkarttım. Bundan iki sene evvel Hüzün Çiçekleri adı altında bir şiir kitabım yayınlandı. Ee, Bay Genç Yayıncılık tarafından. Ee, gayet güzel aslında adının Hüzün Çiçekleri olması e, dolayısıyla tümüyle hüzünlü çiçeklerden oluşmuyor zaten.
Bir sultan.
Hüzünlü şiirlerden oluşmuyor. Daha sonra da bir öykü kitabı yayınladım. Ee, öykü kitabında da, şiir kitabında da toplumsal sorunlar, e, çevre problemleri, insan hakları, e, toplumcu gerçekçi bir çerçevede e, hikayelerimi ve şiirlerimi, e, düşüncelerimi yansıtmaya çalıştım hikayelerimde ve şiirlerimde. E, şu anda fuardayız.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Fuarda e, etkinlik içerisindeyiz.
Yani kafamda tasarladığım şeyler olmayacak.
Birçok birçok e, derneğe üyeyim. DESAM, e, Meşat, e, Mersin Şairler ve Yazarlar Derneği, DESAM'da Bilimsel ve Edebi Eserlerin e, destek verdiği derneğidir.
Niye olmayacak? Motivasyonum düştü. Siz de isterseniz öne gelin. Ee, neden? iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on bir kişiye seslenmekten.
E, burada e, fuarda etkinliğimizi e, tamamlamak üzere bir hafta e, bulunmaktayız.
Ali abi de geldi sağ olsun. Ee, şimdi <laughs> Nevzat abi de geldi sağ olsun.
Ayın on dördünde yarın saat iki ile üç arasında öğleden sonra e, bir panelim var.
Zaten gelenler ya benim arkadaşlarım, edebiyatla ilgilenen, ya öğrencim gibi, ya hemşerim.
Bu panelde Öykünün Dünü Bugünü isimli e, bir e, söyleşi gerçekleştireceğiz Salon birde.
Bir tane yabancı görüyorum, o da roman yazıyor sanıyorum. Eşimiz edebiyatçı. Diyarbakır'dan bir kişi vardı, o da çok Bir de beyefendi Adana'dan.
E, bunu daha önce geçen sene Adana Kitap Fuarı'nda, on altıncı Çukurova Kitap Fuarı'nda e, aynı şekilde bir panel vermiştim.
Diğerleri zaten benim tanıdıklarım. Yani ne acı ki eşim bile gelmedi.
E, moderatörümüz Aslan Bayır'dı, Baygenç Yayıncılığın sahibi ve aynı zamanda BESAM'da yönetim kurulundadır kendisi.
Peki eşiniz romanınızı okudu mu? En güzel soru bu. Turan Aydın derdi ki, Turan Aydın'ı tanıyorsunuz, şair, yazar, Adana'da Sanat Editörü.
E, gayet güzel e, ve başarılı geçti diyelim.
Ya diyor edebiyatçılar okuyor da diyor, benim çocuklarım diyor, torunlarım, <laughs> eşim diyor, niye adamlar bir haber.
Bu sene daha da güzel olacağına eminim. Herkesi e, bekliyorum panelime. E, öykünün hikayesi diyelim, öykünün e, tarihten bugüne kadar e, bir anlatı geleneğinin evrilmesi e, olarak düşünürsek, öykünün hikayesini bu şekilde özetleyebiliriz.
Şimdi benim oğlum mesela eşim okumadı. Doğru. Laf, laf aramızda şu an yolda duymasın. Ama diyor ki tabii soranlara, dosya bazında okudum.
E, burada arkadaşlarımızla hep bir aradayız.
Yani ben bilgisayarla yazarken bazen ona fikirler soruyordum.
E, değişik e, Kurumlarda, derneklerde çalışan arkadaşlarımız kitaplarının satışıyla e, C N R Mersin Kitap Fuarı'nda bulunmaktalar.
Diyor Diye zaten bitirdiğimi bilmiyorum. Yani bir ara bilgisayar verdiler. Onu da yorumlara belki de oraya gidebilirim. Ee, ben kendimi tanıtmayayım. Ee, zaten kitaplarımı buradaki herkes biliyor.
Bir hafta sürecek. on iki Ekim'de başladı, yirmi Ekim'de sona erecek.
Ee, son kitabım Kudüs'te Dönüş Üzerinden Gidebilirsin.
E, dostluk, birlik, beraberlik çerçevesinde, dayanışma çerçevesinde arkadaşlarımızla bir arada olduğum için çok mutluyum.
Sonuna